Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda basit bir şekilde bilgisayarınıza nasıl oyun yükleyeceğinizi ve ücretsiz oyunları nasıl bilgisayarınıza kurup oynayacağınızı kısaca anlatmaya çalışacağım. Öncelikle günümüzdeki Windows işletim sistemine sahip bilgisayarlarda 3 farklı yöntemle bilgisayarınıza oyunları yükleyebilir ve ücretsiz oyunları bu sayede oynayabilirsiniz. İlk yöntemimiz arkadaşlar Microsoft Store. Microsoft Store sayesinde doğrudan ücretsiz oyunları ve aynı şekilde ücretli oyunları da bilgisayarınıza hızlı bir şekilde kurup indirebilirsiniz. Herhangi bir şey gerekmiyor. Microsoft Store Windows işletim sistemine sahip bilgisayarlarda yerleşik olarak geliyor. Ekstra bir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Eğer burada yoksa simgesi hemen şuradaki arama kısmına Store şeklinde yazın ve Store şeklinde yazdıktan sonra çıkan Microsoft Store uygulamasını tıklayın. Otomatik olarak açılacaktır. Bazı oyunlarda arkadaşlar oturum açmanızı isteyebilir. Yani Microsoft hesabı isteyebiliyor. Hemen şu kısmı tıkladıktan sonra oturum aç diyelim. Microsoft hesabınız varsa otomatik olarak giriş yapabilirsiniz. Eğer yoksa bir tane oluştur kısmından yeni bir Microsoft hesabı oluşturabilirsiniz. Bu sayede arkadaşlar buradaki ücretsiz oyunları oynayabilirsiniz. Sol tarafta oyunlar kısmı yer alıyor gördüğünüz gibi. Buradan böyle arkadaşlar aşağı doğru kaydırarak, bakın şu şekilde aşağı doğru kaydırarak ücretsiz onları bulabilirsiniz ve aynı şekilde ücretli olanları da bulabilirsiniz. Oldukça fazla miktarda arkadaşlar oyun var. Hemen sol üstte mesela en çok satan oyunlar, Game Pass için en iyileri. Mesela burada popüler ücretsiz oyunlar, popüler ücretli oyunları görebilirsiniz. Mesela ücretsiz oyunları indirecekseniz burayı tıklayın. Tıkladıktan sonra bakın bunların tamamı ücretsiz. İstediğiniz herhangi bir oyunu doğrudan tıkladıktan sonra arkadaşlar al diyerek bilgisayarınıza yüklüyorsunuz. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra buradan aç diyerek oyunu oynamaya başlayabilirsiniz. Veya oyunun adını mesela şu şekilde arkadaşlar şuradaki arama kısmına yazıp çıkartabilirsiniz. Yani buradan da tıklayarak açabilirsiniz. Bazılarında masa üstünde kısa yol simgesi gelmiyor bu şekilde. Microsoft Store olayımız böyle. İkinci yöntemimiz Steam arkadaşlar. Dünyada en çok kullanılan uygulama diyebiliriz. Oyun platformu diyebiliriz. Bu platform üzerinden birçok ücretli veya ücretsiz oyunu oynayabilirsiniz. Mesela direkt penceremizde ne varmış? World of Tanks varmış. Bu tamamen ücretsiz arkadaşlar. Doğrudan oyunu indirip kurabiliyorsunuz. Tabii öncelikle hem Steam hem diğer uygulamalarda aynı şekilde bir üyelik gerektirebiliyor. Daha doğrusu bir kullanıcı hesabıyla giriş gerektirebiliyor. Direkt Google'ı açın. Arama kısmına arkadaşlar Steam şeklinde yazın, arattırın. İlk çıkan steampowered.com. Bu Steam'in hesabı oluyor arkadaşlar. Daha doğrusu Steam platformu oluyor. Burayı tıklayın. Karşımıza ana sayfası gelecek. Ana sayfası geldikten sonra hemen şurada bakın giriş diye bir kısım var. Burayı tıklayın. Şöyle. Aslında burada bazı şeyler daha geliyor. Ben hızlı olması açısından doğrudan giriş yapacağım.
Giriş yaptıktan sonra Steam'de yeni misiniz? Evet diyoruz. Bir hesap oluşturmamız gerekiyor. Hesabınız varsa bunu yapmanız gerekmiyor. Buradan arkadaşlar mail adresiniz, doğum tarihiniz 18 yaşından büyükse daha fazla oyun seçeneğiniz oluyor arkadaşlar. O yüzden 13 yaşındayım demiş burada veya 13 yaşından büyüğüm şeklinde ifade yer alıyor. Şöyle 18 yaşından büyük olduğu zaman, yani doğum tarihini girdikten sonra bu iş belli olacak. Yaptıktan sonra daha fazla oyun seçeneğiniz oluyor. Hesabınızı oluşturduktan sonra Steam'i yükleyin kısmından bakın buraya tıklayarak Steam uygulamasını indirin ve kurulumunu tamamlayın. Tamamlandıktan sonra masa üstünde şu şekilde kısa yol simgesi gelecek. Burada oyunlar kısmı var. Bakın oyun kütüphanesi kısmını göstereyim. Mesela bu sol tarafta daha önce satın almış olduğum oyunlar yer alıyor. Veya bunun içinde ücretsizler de var tabi. Buradan kullanabilirsiniz. Yani ömür boyunca bir oyunu bir defa satın alıyorsunuz. Artık ömür boyunca ücretsiz olarak istediğiniz bilgisayara kurup arkadaşlar kullanabiliyorsunuz, oynayabiliyorsunuz bu şekilde. Yani ekstra bir şey yapmıyorsunuz. Örneğin mesela ben bu oyunları uzun yıllar önce almıştım. Mesela PUBG'yi ben yaklaşık olarak 8 yıl önce almıştım. Halen duruyor. O zaman çok ucuza almıştım. Bunları takip etmek gerekiyor. Bazı oyunlar çok ucuz oluyor. Tabi bazıları da ücretsiz yani. Ücretsiz zamana denk gelebiliyor. O zaman da satın alırsanız yine sınırsız bir şekilde kullanıyorsunuz. Mesela Quake mesela bunlar ücretsiz arkadaşlar. Eskiler bilir. Bunlar ücretsiz bir şekilde indirip kuruyorsunuz. Ekstra böyle zararlı yazılımlarla falan uğraşmanıza hiç gerek yok. Tamamen yasal bir şekilde arkadaşlar oyun kurulumlarını yapıyorsunuz. Mağaza kısmına gidiyorsunuz ücretsiz oyunlar için. Bakın şu şekilde burada oyunlar yer alıyor. Mesela ne demiş? Benzerinde oynaması ücretsiz. Böyle alt kısımlara falan da gidebilirsiniz. Kategorileri kullanabilirsiniz. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Neler varmış? İşte kategoriler varmış. Burada kategorileri kendinize göre belirleyebilirsiniz. Hemen burada bakın oynaması ücretsiz diyor. Buraya tıklayalım. Kategoriler kısmında. Bunların tamamı ücretsiz. Yani şurada gördüğünüz oyunların tamamı ücretsiz olanlar. Dota 2 varmış mesela. Bilenler biliyor bunları. Şurada mesela Delta Force varmış. Baya bir oyun var arkadaşlar. Çok oyun seçeneği var. Bunların tamamı ücretsiz. Dilediğiniz gibi kurup, yani kapasiteniz varsa yeterince kurup oynayabilirsiniz. Yine herhangi bir oyun varsa, aradığınız herhangi bir oyun varsa buradan hemen en üst kısma gitmemiz gerekiyor. Şuradaki arama kısmında oyunun adını yazıp mesela Call of Duty ya da ne bileyim mesela diyelim ki Call of Duty Black Ops ya da Warzone, mesela Call of Duty Warzone ücretsizmiş. Bunu tıklayarak mesela bu oyunu arkadaşlar doğum tarihinizi yazıyorsunuz ve yüklüyorsunuz. Yükleme kısmını şöyle mesela oyun kısmından buraya geliyor. Bakın mesela buradan kendiniz artık yükleme işini yaptırıyorsunuz. Artık güncelleme işini yaptırıyorsunuz. Tıkladığınız zaman otomatik olarak zaten yüklüyor arkadaşlar. Bu şekilde.
Ve son olarak Epic Games. Epic Games aynı şekilde Steam'le benzer. Direkt arama kısmına Epic Games şeklinde yazın. Arattırın. İlk çıkan site epicgames.com web sitesine gidin. Buradan arkadaşlar giriş yapmanız gerekiyor. Yani bir üyelik hesabı açmanız gerekiyor. Eğer varsa hesabınızda o zaman ne yapacaksınız? Şöyle geri gelin. Buradan bakın indir diyor ya. Bunu indirin Epic Games'i ve kurulumu tamamlayın. İndirdikten sonra kurun. Kurduğunuzda masa üstüne şu şekilde kısa yol simgesi gelecek. Bunu açın ve oluşturduğunuz hesabınızla giriş yapın. Uygulamalı yapıyorsunuz. Direkt tarayıcı üzerinden yapmayın. Bu şekilde yapmanız daha mantıklı olan. İndirimler var, ücretsiz oyunlar var. Bayağı var yani burada bir sürü arkadaşlar oyun var. Mesela hangisi varmış? Hogwarts Legacy mesela 524 TL'ymiş. Bazen 10 liraya 5 liraya bile arkadaşlar oyun denk gelebiliyor. Yani bu şekilde eğer takip ederseniz oluyor. Mesela en çok satanlar varmış. En çok oynananlar varmış. Ücretsizler de vardı galiba yeni çıkan oyunlar. Buradan oyunları tek tek böyle bakmanız gerekiyor. Şöyle bir kontrol edelim sağ taraftan şöyle aşağı doğru. Var mı ücretsiz olanlar? Ha, mesela aşağı doğru kaydırdığımda oynaması ücretsiz en iyi oyunlar arkadaşlar. İşte Fortnite mesela. Ücretsiz. Gördüğünüz gibi. Yani ekstra böyle sağdan soldan internet sitelerinde gezinmeye gerek yok. Zaten ücretsiz. Bunu bir defa kuruyorsunuz, artık ömür boyu buradan oynayabilirsiniz. Valorant ücretsiz mesela, buradan kullanabilirsiniz. PUBG Battlegrounds yani PUBG burada ana oyun olarak ücretsiz olarak vermiş. Farklı bir formatı olabilir, tam bilmiyorum. Çünkü Steam'de de satılıyor. Neler varmış? Human varmış. Arkadaşlar baya güzel oyunlar var. Aslında çok baktım değil. Yani çok zamanım yok oyun oynama. Ama gerçekten oldukça güzel oyunlar var. Yani bunlara zaman yeter mi bilmiyorum ama sizin zamanınız varsa böyle bunları tek tek oynayabilirsiniz. Bu konuda benim anlatacaklarım bu kadar. Yine sorularınız varsa arkadaşlar sonra yorum kısmından bana sorabilirsiniz. Dediğim gibi 3 farklı yöntem. Ya Microsoft'un mağazasını kullanacaksınız. Yani Microsoft Store ya Steam ya da Epic Games. En çok kullanılan Steam ve Epic Games aynı şekilde arkadaşlar ondan sonra geliyor. Bu çok kaliteli oyunları yükleyebilirsiniz. Bilgisayarınız iyiyse dilediğiniz neredeyse oyunu kurabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa beğenmeyi, destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.